Kadının İslam'daki rolü çok önemlidir. Öyle ki bugün İslam kadına ihtiyaç duymakta. Öyle ki bugün dava kadına ihtiyaç duymakta. Ve bu açıdan bugün kadının İslam'daki rolü gerçekten de erkek gibi en önemli roldür. En önemli görevler, en önemli sorumluluklar bugün kadınları beklemekte. Kadınlar ne yapacak kardeşlerim? Kadınlar sevgi, Allah'a karşı sevgi, ihlas, takva ve tamamıyla Allah'a bağlılıklarını ilan ederek Allah'a iman edecekler, salih ameller işleyecekler, Allah'ın dine yardıma, Allah'ın dine davete tamamıyla rol oynayacaklar. Değerli kardeşlerim, bakın Zinnura annemiz Mekke'de en kötü şekilde işkence görüyor, o imanını görüntülüyor, imanda taviz vermiyordu. Yine bununla beraber Mekke'de Ummu Şerik annemiz o gün en dehşetli baskı olmasına rağmen ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle kadınları İslam'a davet ediyor, organize olmuş ve insanlara eğitim, insanlara dini tevhidi götürüyordu. Yine bununla beraber iman açısından kardeşlerim kadının İslam'daki rolü Ummu Umara şahsında bilinmesi lazım. Öyle ki Ummu Umara Allah'a iman etmiş, salih amel işlemiş ve bununla beraber Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın girdiği bütün gazvelerde, bütün savaşlarda Allah yolunda cihat etmiştir. Öyle ki kardeşim Ummu Umara kocasıyla, iki çocuğuyla beraber Allah yolunda cihat edecek. Çocuğunun birini Uhud'da, birini Yemame'de şehit edecek. Kocası da şehit olacak ve kendisi Allah yolunda insanları Allah'a davet edecek. Bu açıdan bugün kadınların İslam'daki rolü çok önemlidir. Onlar bu ümmetin çekirdek kadrosudur. Onlar bu ümmeti, çocuklarımızı İslam üzere, iman üzere, tevhid üzere büyütme noktasında rol oynayan kimselerdir. Bu yönüyle kadının iman etmesi o evde şeriatın gelmesi demektir. Eğer bir mahallede kadınlar iman ediyorsa o mahallede Allah'ın yasaları vardır. Eğer bir ülkede bütün kadınlar Allah'a iman edip salih amel işliyorsa o ülkede kardeşlerim alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk, Allah'ın hükümlerinin hükmedildiği bir ümmet olacaktır.